Gençlerimize sorduk. Mutluysanız neden mutlusunuz, mutsuzsanız neden mutsuzsunuz? Hadi gelin öğrenelim. Merhabalar, hayatınızdan memnun musunuz, mutlu musunuz?
Merhaba. Memnun değilim.
Peki neden?
Neden? Ee, çalışıyorum. Param da var. Ama yine de mutsuzum. Nedeni ben de bilmiyorum.
Peki sizce gençlerimiz mutlu mu?
Gençlerimiz ne aradığını biliyor mu ki de mutlu olsunlar? Gençlerimiz ne aradığını bilseler mutlu olacaklar.
Yani biraz. Değilim.
Peki neden değilsin?
Hayat şartları hiç güzel değil çünkü.
Peki sen neden mutlusun?
Bilmiyorum hayata her zaman mutlu yanından bakmak lazım. Yani o yüzden.
Değilim.
Peki neden?
Gerek yok.
Merhaba, mutlu musunuz?
Hayır.
Neden?
Hayatta kötü, ekonomiyi seviyoruz. Ekonomik şartlar maalesef bizi de etkiliyor.
Hayatımdan e, memnunum. Herhangi bir problemim yok. Yani kendimi mutlu etmeye çalışıyorum ya. Öyle söyleyeyim.
Peki nasıl mutlu oluyorsunuz?
Nasıl mutlu oluyorum? Ee, kendimi düşünüyorum diyeyim ya. Kendimi düşündükçe mutlu oluyorum. Kafamı boş şeylerle yormamaya çalışıyorum. Bu şekilde mutlu olduğumu düşünüyorum yani. Kendimce mutluyum.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Neden mutlusun peki?
Çünkü anneannem her şey yapıyor.
Ya.
Evet.
Anneannene buradan ne söylemek istersin?
Anneciğim seni çok seviyorum.